Arkadaşlar bugün beraber FIFA oynuyoruz. FIFA e, kutu açacağım üç binlik ama hemen değil. E, şöyle ilk FIFA videom galiba diye hatırlıyorum. E, şey e, şey yap, short atmış olabilirim ama uzun video olarak hiç atmadım diye hatırlıyorum. Ama atmış da olabilirim. E, ilk şöyle bir kadroma bakabilirsiniz. Şu şekilde kadrom var. yüz sekiz Modric, sol kanatım yüz yedi, santra, santrafor yüz yedi, sağ kanat yüz on. İşte böyle kadro, kale yüz yedi zaten görüyorsunuz her şeyi. yüz sekiz genim, on dokuz mi, trilyon mudur milyon mudur artık kadro değerim. Hemen bir şey karşı atak atıp hemen şey yapacağız. Hmm. Karşı atak atıp kutumuzu açacağız. Bu arada şöyle bir şey diyeyim. Dünya klasıyım ve bu, bu aralar hiç video atmıyorum çünkü yoğunum. Artık yoğun değilim. E, e, artık sıkıntı yok yani at, günde atmaya çalışacağım. Atamayabilirim ama atmaya çalışacağım. E, kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın bu videoya. Ona göre. Karşı rakip yüz dokuz gen, kalesine göremedim. yüz yedi gen benim kale zaten. Kadroyu gördünüz. Şuna pası çıkartayım şöyle salağa. Buradan vurdu. Olmadı. Ah be, sıfırdan kafayla gol de atabilirdim. İyi olurdu. Videonun konusu çıkardı ya. Bu ne ya? Çok iyi adam. Nasıl gol oğlum bu? Ama oyuna bak, direkt adamın üstüne atıyor ya. Bu ne? Bizim adam niye kendi yere atıyor? Sevinçtir herhalde. Yoksa sakat mı? Hı. Hadi uf. Olmadı ya. Kimse var. Boom. Sattım topu. Ah. Yenileceğiz büyük ihtimalle. Dünya klasındayım bir de ya. İnşallah düşmem de. Hadi.
Aa, kalesi bayağı iyi ya. Hay böyle işi. Neyse bir şey olmaz. sekiz dört yenilmiş olsaydık güzel bir pozisyon çıkarttık. Neyse bir şey olmaz. Hemen kutumuzu açıyoruz. Ama ilk önce bir etrafa bakınalım. Bir şey var mı? Yok mu? Görevler. Evet. Şey. Bu ligde turnuva nasıl oynanıyor anlamadım ki ben. Yorumlara yazsanız da öğreneyim. Uzatmalar. Uzatmalar jetonuma bakayım bakalım kaç. Gireyim etkinliklere. Günlük seçimler. üç bin sekiz yüz yirmi beş. Bekleyin. Bakalım on bin yapıp uzatmalar da açabilir miyiz? İyi olur uzatmalar da açabilirsek. Şöyle takaslar. Uzatmalar. üç bin beş yüz ar. üç bin beş yüz doksan dokuz gen diyor. Yok. doksan dokuz gen yok. Aga be. Benim boşlu oyuncum nasıl yok ya? Oyuncularımın hepsini antrenman yaptırdığım için olmayabilir. Ben bunu diğer şey, kadroda mı koydum? Aynen. Bekle. Yapıyoruz yapıyoruz. Hmm. Şunun yerine koy şunu gitsin. Ne yapacağım ben bu hesap zaten. Kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Açıyoruz. beş bin büyük on bin yapamam da. Deneriz şansımız ya. Başka bir şeyler bulabilirsem, çıkartabilirsem yaparız bir şeyler. Aldım bunu da. üç bin beş yüz çıktı. En düşüğü mü çıktı? Abo. Yuh be. Şansımı tövbe tövbe ya. Bakayım bakalım buradan bulabileceğim, çıkartabileceğim başka kim var? Hiç kimse yok. Şunu bir, bir seviye yükseltsem olmaz mı ya? doksan dokuz yapsam. Olmaz. Hatta şöyle birisini yükseltmek istiyorum. Şunu yükseltemiyorum. Bunu yükseltebilirsem ya da yükseltmeyeceğim onu. Bunu yükseltebiliyorsam bunu yükselteceğim. yüzde elli oranla kimse yok mu?
Hepsi yüz yedi ya. Olmuyor. Bu mu? yüzde elli oran. Ha, tamam, bunu yüz sekiz yaptık. yüz ona çıkartabilirsem çıkartacağım arkadaşlar. Çıkartamadık ama yüz dokuz. İyidir iyidir. yüz dokuz da iyidir. Beceri puanı iki oldu. Şutuna baktık. Şutu iyiymiş bu arada. Pasına baktık. Pası idare. Hızı da iyi. Pası mı versek şutu mu? Bence pas. Pas kötüydü bu arada. Bu da pas. İyi oldu en azından pas. Pasa vermemiz iyi oldu. yüz dokuz gen oldu o da. Ee, başka zaten yapamıyoruz. Hmm. Bu yüz yedilik Tevez. Santra. Bunu takasla kullansam mı? Kullanayım. Ama yedeklerden çıkarmam lazım. Çıkarttım. Tamam. Takasla kullanacağım da bekleyin. Bu tarafta eğer varsa var. Onun yerine koyayım gitsin.
All the haters out of line get brushed
Ama bu es burada kalmayayım. Geçeyim kendi kadroma.
real strict like the gun laws. Unsolved, sound sweet like a love song. Anybody out of
Ne yapayım, hemen takas. İnşallah beş bin gelir ya.
times, I'm back in the law, professing from
Şu an altı bin var. dört bin gelse de oluyor. beş bin gelse de oluyor.
question what is fate and divine. I don't care what it find the universe, see my pockets aligned.
Hadi bastır hadi.
Ain't no stopping the grind.
üç bin geldi.
Said I could not. I'm automatic. You should know not to leave me free.
Aa, inşallah olmuştur.
I'm on the move. You can catch me on the D V P.
Şu anda olmuş olabilir. Ama olmamış da olabilir. Hemen girdim. Hadi ya. Yes, come on baby, let's go. Yes, go. Şimdi arkadaşlar ilk bunu mu açsam? Bence ilk bunu açayım. Arkadaşlar açıyorum. Beğenenlere, beğenenlerin her beğenin arkadaşlar. Bastırın. Bastırın beğenenleri. Açıyorum. Beğenenler için arkadaşlar. Açtım. Beğenenler için açtım. İnşallah güzel bir şey çıkar. yüz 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 üç. yüz üç iyi, tam tam yüz üç de iyi. İdare eder işte yani. İyi değil de o kadar idare eder. Hemen kutumuzu da açalım.
Someone's garden. Cause I ain't
Videomuzu bitirelim.
through someone's garden. But you gone cause I ain't Stopping on sight, on sight.
Bekleyin. En çok yüz yedi hangisinde varsa onu açacağım.
On sight, on sight. Keep it up, I'll be here all night.
Bunda bir buçuk bir sıra var.
Put it down, but you can't pick it up. And since you lost the bet, then you should tell your best friend hit me up.
Aşağıdakinde
I know y'all think it's thieves, but I can steal her from you if I want.
iki sıra var burada. İki sıra hangisinde vardı?
Girl, I think I
Sanki birinde iki sıra vardı ama.
then you should probably go and get it. Cause I have no time for the questions. This ain't trivia. Saw she was a Simpsons fan. The game I gave was hitting How you trying to block my mama brightest son?
Bunda mıydı?
You must be off, you must be off, you must be
Aynen.
The stupid that I have done.
Maradona var.
It's all good, man.
Bunu açmasam ya. Burada yüz yedi çok
Thought that I keep cracking up. Oh, that's your that you keep backing up.
gerek yok ya buna. Bunu açmayacağım.
thirty seconds left in the goal line and the score tied. Girl, my waistline feel packed.
Çünkü çok da çıkmıyor ya.
Face look like you got triggered. I ain't really compare you like forty-seven.
Çıkmaya da biliyor.
Honestly, I'm seeing you look good in a dress.
Bunu açacağım. En kötüsünde çıkabilir.
I'm impressed 'cause I like my little baby full figure.
Şunu açtım. Arkadaşlar bu da abone olanlar için. Bastırın abone olanlar şimdi. Abone olanlar için açıyorum. Allah'ım inşallah güzel çıkar. Bismillah. Portekiz. yüz yedi değil ama bilmiyorum. yüz yedi değil. yüz altı. Yes, come on baby. Abone olanlar için geldi. yüz altılık. João Neves midir artık kimse? Abone olanlar için. Aa. Hemen bakalım, hemen hemen hemen. Çık çık çık. Çok iyi oldu. Ne, hani nereye, nereye gidiyordu? Mu. Modric yerine girirse olur mu? Modric kaçtı ki bekleyin. Modric kaç kere yükseltmişim? Şöyle yapayım. Üç kere mi yükseltmişim? Aynen arkadaşlar, bu daha güzel, bu daha güzel, bu daha güzel. Bunu ben bir de var ya bir yükseltirim. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.